Yukarıda var, bir gelsin yukarıda baksın ya. Orada şeyler var ya. Bir fotoğraf ya bir yanına. Bir Malazgirt'te bir yerde bir fotoğraf bende var ya.
Arkadaşlar çok büyük bir oda işaretimiz var. Orada da var. Kanalı zaten aşağıya vermiş direkt. Burada da var. Şöyle geliyorum. Kafamız. Şimdi ben burada iki yer tespit ettim. Tespit ettiğim bir yerden birisi tam şu elimin olduğu noktadır. Burada malzememiz var. Malzeme gözüküyor ama asıl odalara giriş olan yeri tespitini yaptım. Burası çok soğuk olduğu için inanın şey yapamıyorum. Asıl girişimiz bakın. Bakın. Yalnız şurada bir işaret olması lazım ama su dökemedim ben oraya. Girişimiz tam şu nokta. Şurasıdır. Yani şöyle söyleyeyim. Şurası. Şöyle. Şurada biraz iyice şey yapmak lazım ama orada muhakkak bir işaretimiz vardır. Orayı sonra size göstereceğim çekip. Muhakkak olması lazım. Çünkü girişin yanında.